Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk defa football 2023 oynayacağız. Ben dostluk diyeceğim. Bakalım dostlukta neler varmış. Ben Suudi Arabistan'ı seçeceğim. Evet, ben Riyad Sarısı. Bu Beşiktaş olsun. Evet. İlk defa football 2023 oynayacağım. Kadromuz böyle.
Heyecan verici maça hoş geldiniz. İki takım da galibiyete aç. Bakalım galibiyeti evine kim götürecek?
Oo, burası güzelmiş. Bir de Türkçe konuşuyor. Beşiktaş vs Al Nassr. Ben Al Nassr'ım tabii ki.
İşte düdük çaldı. Maç resmen başladı. Topu kendi aldı.
Çok güzel. Arkadaşlar ben daha...
Topu kendi aldı.
Abi neden hep aynı kelimeleri söylüyor? Aa, hadi be Ronaldo.
Çok güzel uzun pas. Bu oldukça iyi.
Hadi Ronaldo. Bastır Ronaldo. İlerle Ronaldo. Hadi.
Altı dışı.
Arkadaşlar şuna bak ya. Öf.
Uzun pas.
Kafa mükemmel.
Bu bir out.
Abi bu ne biçim bir şey ya.
Çok güzel uzun pas.
Hadi basın oğlum.
Topu kendi aldı.
Basın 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 basın. Basın.
Arkadaş Bu bir faul.
Aa, ne kırmızı kart mı?
Kırmızı kart çıkardı.
Buradan ben adam. Burada gol atmazsam adam değilim.
Serbest vuruş. Bu oldukça iyi.
Offside yok, offside yok. Yürü Ronaldo, bastır Ronaldo, Ronaldo.
Topu kendi aldı. Faul. Takımlar biraz agresifleşiyor.
Ha, sadece çocuklar.
Serbest vuruş.
Tamam.
Faul.
Aa, penaltı olamaz, penaltı. Kurtardık, kurtardık.
Top saha dışına çıktı.
Abi ben buraya attım.
Bu oldukça iyi. Kısa pas.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hadi Beley. Ronaldo.
Topu kendi aldı.
Olmadı Ronaldo. Abi ne yapıyorsunuz? Hayır abi ne yapıyorsunuz? Oh.
Köşe atışı.
Köşe be, korner değil mi lan bu?
Çok güzel uzun pas.
Ha, maç bitti. İlk yarı bitti, ilk yarı bitti.
İlk yarı iki takım da iyi oynadı. İkinci yarı oldukça çekişmeli geçecek. İkinci yarı başlıyor. Çok güzel ara pas.
Hadi Ronaldo, bastır Ronaldo. İşte bu be Ronaldo. Haydi Ronaldo. Haydi, haydi, haydi Ronaldo, çek topu. İşte bu be Ronaldo. Ronaldo olmadı. Hadi be, hadi be, hadi be, hadi be, hadi be.
Topu kendi aldı.
Ya burada da adam var lan. Sen hayırdır birader?
Hakem rakibe serbest vuruş verdi. Topu kendi aldı.
Hadi, hadi alacağız. Alacağız, alacağız. Aldık, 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 aldık. Hadi, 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 hadi.
Ara pas.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çek, ver.
Topu kendi aldı.
Abi olmadı.
Bu bir faul topu. Bu oldukça iyi.
Hadi, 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 hadi.
Çizgiyi geçti. Kale vuruşu.
Bu ne lan?
Uzun pas.
Doğduğun geldiğinde senin mezarını kuş kurşun yatıracağım.
Ronaldo, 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 Ronaldo ilerliyor,
Canım ablam,
Kısa pas.
Ronaldo.
Ama ağlaması yok.
Hadi, hadi, bastırın. Yeter lan.
Bu oldukça iyi.
Hadi, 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 hadi.
Sen benden hesap soracak tiyette biri değilsin.
Estağfurullah, buyurun.
Hadi Pepçen.
Benim elini uzatırsan elini kırarım senin.
Ha, evet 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 Tülay abla, buyur. Hı hı.
El yanmak istiyorsun elini. Kabul. Ama yine benim
Aa, gol!
Harika bir
Gel o zaman,
İşte bu be.
dışarıda.
geçmiş olsun.
Hadi be kaleci. Gol atacağız bu maçı. Ve bu maçı alacağız.
Tamam tamam abla, tamam oldu.
Babasını varlığım dedir.
Ne zaman istersin?
Dik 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 dik. Yemin ederim dik ya.
Ha, 12 gibi gel o zaman.
Zayiatın büyük olacak.
İyi bir fırsat.
Tamam.
Hayır. Çok güzel.
Teşekkür ederim. Hadi iyi akşamlar.
Sen değil herkes. Sen yüreğinden sür atacak. Yaprağını süreceksin.
Hadi yürü yürü be.
Sen kendini günahsız mı zannediyorsun? Boş. Haşa, hepimiz günahkarız ama benim dilim tövbe tutuyor. Yani namertlik yapmasaydım duyardım belki.
Kısa pas.
Bunu alacağız. Hadi be Ronaldo.
Kime
Bastır Ronaldo. Bu gol atacağız Ronaldo. Çek topu Ronaldo. Ronaldo.
Güce aşık oldum. Ama şefkate muhtaçtım. O yüzden de İbrahim Ağa'nın
Abi geç. Evet ya, geç geç. Maç bitti.
Doğru ya da yanlış.
Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.